Start verildi ve koşu başladı. Orta kulvardan gelen on iki numaralı Melike Sultan liderliği alıp farkı bir boya kadar çıkardı. Hemen dışına beş numaralı Emir Ayhan, hemen yanında dört numaralı Büyük Tufan, ortalarında da üç numaralı Bulutay var. dört tay arasında birincilik mücadelesi var. dört numaralı Büyük Tufan şimdi liderliği aldı. bin yüz metre start yeri geçilirken ikincilikte on iki numaralı Melike Sultan var. bir buçuk boy kadar geride beş numaralı Emir Ayhan. Onların bir boy kadar gerisinde dokuz numaralı Rüzgar Kanat. Daha sonra üç numaralı Bulutay. Bu iki safkanın ortasında on üç numaralı Nazlı Hilal var. iki boy kadar geride altı numaralı Eski Toprağı izliyorum. Hemen dışına on numaralı Seçerhan geldi. Bir boy kadar geride bir numaralı Akyel abi. Onun yarım boy kadar gerisinde sekiz numaralı Pınar Ağası. iki boy kadar geride yedi numaralı Kunya. üç boy kadar geride iki numaralı Başaran Bey sırasıyla son altı yüze doğru ilerliyor taylar. dört numaralı Büyük Tufan yarışa liderlik yapmaya devam ediyor. Fark iki boy kadar. on iki numaralı Melike Sultan ikincilikte, hemen dışına şimdi dokuz numaralı Rüzgar Kanat atak yapıp ikinci, ikinciliğe sokuldu. on üç numaralı Nazlı Hilal üçüncülükte, yanında altı numaralı Eski Toprak sırasıyla viraj dönüldü. dört numaralı Büyük Tufan liderliğini korumaya çalışıyor ancak ortadan dokuz numaralı Rüzgar Kanat geldi. Onu yakaladı. Liderliği alıp farkı bir buçuk iki boya kadar çıkardı. Daha geriden dıştan on üç numaralı Nazlı Hilal'in hemen yanından sekiz numaralı Pınar Ağası'nın bariyer dibinden altı numaralı Eski Toprağın ortadan Akyel abinin dışarıdan da Seçerhan'ın çabaları var. Son iki yüze gelirken dokuz numaralı Rüzgar Kanat lider içeriden, altı numaralı Eski Toprak dışarıdan, sekiz numaralı Pınar Ağası geliyor. dokuz numaralı Rüzgar Kanat bir buçuk boy farklı lider. Dışarıdan sekiz numaralı Pınar Ağası, içeriden altı numaralı Eski Toprak gelse de dokuz numaralı Rüzgar Kanat yarışı kazanıyor. altı numaralı Eski Toprak ikinci oldu. sekiz numaralı Pınar Ağası üçüncü. on numaralı Seçerhan dördüncü, bir numaralı Akyel abi de yarışı beşinci olarak tamamladı. dokuz numaralı Rüzgar Kanat Mahmut Turan'la Bursa'da yapılan ikinci koşuyu kazandı.